Sevgili yükselen boğalar, Mayıs'ın son haftasına, yirmi dört otuz Mayıs haftasına hoş geldiniz. Evet efendim, haftaya başlarken pazartesi, çarşamba, pazartesi itibariyle çarşamba, çarşamba sabahına kadar Ay Akrep Burcu'nda yedinci evinizde olacak. Demek ki sosyal başlıyoruz bu haftaya. Sosyaliz. Evet sevgili yükselen boğalar, ikili ilişkiler ön plana çıkıyor. İletişim, ne bileyim duygusal paylaşımlar, ilişkilerle ilgili haberler, bunlar son derece dikkat çekiyor. Ayrıca bazılarınızın ticari faaliyetleri ya da ortaklıklı işleriyle ilgili de hareketlenmeler olabilir. Anlaşmalar, imzalar anlamında hareketlenmeler olabilir. Ve yirmi altı Mayıs'ta efendim Yay burcunda sekizinci evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Evet efendim, çünkü çarşamba sabahı itibariyle Ay Yay burcuna girecek ve yirmi altı Mayıs'ta da bir yay dolunayı var sekizinci evinizde ve bu dolunayın özelliği bu aynı zamanda bir ay tutulması. Evet, beş derece yay burcunda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Demek ki ay tutulmaları dolunayla beraber gerçekleşir. Tabii ki ay tutulmaları bir bitiş, sonlanmayla ilgilidir. Belki bazı duygusal ilişkilerinizde bitişler, sonlanmalar olabilir ya da hayatınızda genel olarak bir bitişle ilgili de çalışabilir. Ee, tabii ki özellikle bunun güçlü çalışıyor olması için sekizinci evinizde beş derece yay burcunda bir gezegeniniz olması gerekiyor ki ay tutulması onun üstünde gerçekleşsin ya da karşıt burç ikizlerde. Şimdi sekizinci evinizdeki bir ay tutulması ortak kazanımlar alanında aileyle, eşle olan ortak para trafiği, varsa iş ortaklıklarınız, bu konularla ilgili bir takım dönüşümler, belki bazılarınızda miras konuları, mülk konuları, bazılarınızda kredi gibi konular, genel olarak finansal konularda bir takım dönüşümler tetikleniyor olacak. Tabii ki işin içinde sekiz iki aksı varsa kariyerinizde bazı değişimler tetikleniyor olabilir bu ay tutulmasıyla beraber. Ve sekizinci ev sağlık evidir. Sanki sağlık konularına da bu dönemde dikkat etmekte fayda var gibi duruyor açıkçası. Evet, cuma ve hafta sonu efendim Ay Oğlak Burcu'na giriş yapacak. Bu da demek oluyor ki Ay dokuzuncu evinize giriş yapacak. Güzel hafta sonu biraz maneviyatınız, ne bileyim hayata bakış açınız, dünya görüşünüz, yaşam felsefeniz, derinlikli konular ön plana çıkacak gibi duruyor. Bazılarınızın özelinde yurt dışı bağlantılı gündemler ön plana çıkabilir. Bazılarınızın eğitim, sınav konuları, burada bir takım tetiklenmeler, belki davalık konular, bunlar konuşuluyor olabilir. Ve yine eşinizin akrabaları ile ilgili evliyseniz ya da torunlarınız varsa orada da bir takım konular dikkat çekebilir. Pazar akşamı bir Ay Plüto kavuşumu var. Ay Plüto kavuşumu duygusal olarak zorlar. Onu net olarak söyleyeyim. Duygusal konular. Belki bazılarınızda böyle ailede ya da sizde sağlık konuları da ön plana çıkabilir. Ama genel olarak dokuzuncu evde özellikle acaba uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla olan bazı gündemler ya da akrabalık ilişkilerinde filan da bir takım dönüşümler olabilir mi? Olabilir açıkçası.